Arkadaşlar hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ederim. Arkadaşlar katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Memleketinde okumak o kadar büyük bir şans ki. İnsanlarla uğraşmak çok zor.
Geçtiğimiz günler İstanbul'da iki genç kadın Semih Çelik tarafından vahşice öldürüldü. İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil. Failin daha önce defalarca İkbal'i tehdit ettiği, İkbal'in şikayetlerinin olduğu ortaya çıktı. Koskoca bir şehrin surlarında bir kadın öldürüldü. Ve ortaya çıkan önemli bir gerçek de şikayetlere rağmen hiçbir önlem alınamamış olması. Kamu görevlilerinin yine görevini yapmamış olması. Geçtiğimiz günlerde yine İstanbul'da sokak ortasında bir kadın arkadaşımızın iki erkek tarafından taciz edildiğini ve faillerin serbest failler tepkiler gözaltına alındı ve tutuklandı. Biz eylem çağrıları yaptıktan sonra ise kadın cinayetleri yine devam etti. Tüm bunlar tesadüf değil. İktidar cezasızlık politikalarına devam ettikçe kadınlar şiddete uğramaya devam ediyor. Kadın cinayetleri artarak devam ediyor. Kadına ve çocuğa yönelik suçlardan kaydı olan failler ellerini kollarını sallayarak geziyor ve yaşam hakkımızı bile elimizden alabileceğini düşünüyor. Eylül ayında 34 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 20 kadın şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Raporumuzu yayınladığımız gün 3 kadın daha öldürüldü. Eşitsizliği bir sorun boyutunda. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Göktaşdemir, İkbal ve Ayşenur'un ardından yine bir taziye taziyeyken kaçatacak önlemler almanızı görmek istiyorlar. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunu uyguladığınızı görmek istiyorlar. Yaşatacak 6284 olduğunu çok iyi biliyor. 6284'e en ufak bir saldırı kadınların yaşam haklarının tartışmaya açılması anlamına gelir. Kimse kadınların yaşam hakkını tartışmaya açamaz, açmaya kalkmasın. Yakın zamanda bir seferberlik başlattık. 6284 seferberliği. Her yerde anlatacağız kanunu. Bütün kadınlara güç verecek. Sevgili kadınlar, her kim ki şiddet karşısında gözünü kulağını kapatıyorsa Görevini ihmal edip kadınların öldürülmesine neden oluyorsa her birinin tek tek peşine düşeceğiz. Polisler, jandarma ya da bir bakan müdürlüğünde görevli personel hiç fark etmez. Kadınlar öldürülürken nasıl o koltuklarda rahat oturuyorsunuz? Görevleri kadınları yaşatmak, biz onlara bu görevlerini unutturmayacağız. Bakan Mahinur Özdemir ile ilgili kuruluşlarla birlikte çalışmaya devam edeceklerini de söylemiş. O kurumlar kimler? Verileri biz tutuyoruz. Kadınların yanında biz varız. İlgili kuruluşlar halktan tepki görünce kayıtsız kalan bakanlığı mı? Hepsini açıklamak zorundasınız. Sevgili kadınlar, gelin bu gidişatı birlikte değiştirelim. Kadın cinayetlerini birlikte durdurabiliriz, durdurabileceğiz. Hepinizi bu mücadeleye omuz vermeye davet ediyoruz. Gelin kadınları yaşatalım, 6284'ü uygulayalım. Arkadaşlar, şu anda gündemimizde olan, tespit edilen 12 bebeğin öldürüldüğü konuşulan bir dava mevcut. Bu düzey bir ihmal nasıl gerçekleşti? Nasıl tek bir yetkili çıkıp bu bebekler neden öldü diye sormadı? Neden çetelerin kârı söz konusu olduğunda ailenin korunması bir kez onların görevini yaptığının haberini almak istiyoruz. Her skandalda nasıl bilebilirdik savunmaları yapmaya devam mı edeceksiniz? Vatandaşların sağlığı özel hastanelerle rantçıların elindeyken bu felaketler kaçınılmazdı. Sağlığından da sorumlu olduğunuz milyarları denetlemediğiniz özel hastanelere kurban eden siz, yetkililer de hesap vereceksiniz. Ve biz bu davanın da peşini bırakmayacağız. Cezasız kalmayacak. Şiddet cezasız kalmayacak. Failler cezasız kalmayacak. Failler cezasız kalmayacak. Failler cezasız kalmayacak. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Arkadaşlar, katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.